Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Şampiyon Beşiktaş'ta beklenen görüşme Çebi ve teknik direktör Sergen Yalçın arasında gerçekleşti. Vodafone Park'ta bir araya gelen Başkan Çebi ile Yalçın'ın yeni imzalanacak sözleşmenin yanı sıra transfer ve kadro planlamasını tüm detaylarıyla masaya yatırdıkları gelen bilgiler arasında. Sergen Yalçın transfer ve kadro planlamasına yönelik taleplerini tek tek bildirdi. Kiralık kontratları biten Raşit Ghezzal ve Valentin Rosier'in mutlaka kadroda tutulmasını talep eden siyah beyaz hocanın 8 yeni oyuncu istediği de iddia ediliyor. Siyah beyazlarda bir yandan Ghezzal ve Rosier'in takımda tutulması için tüm şartları zorluyor. Son olarak Bein Sport'a konuşan 24 yaşındaki genç savunmacı Marsilya'nın kendisiyle ilgilendiği şeklinde çıkan haberlerle ilgili flash bir yorum yaptı. Marsilya'nın ilgisinin kendisini olumlu anlamda şaşırttığını söyleyen Rosier, konuyla menajerim ilgileniyor, beni mutlu edecek bir kulüp. Aynı zamanda Fransa'nın da en büyük kulüplerinden biri. Marsilya reddedilmez bir takım. Orada oynamak için sağlam bir zihne ve psikolojiye sahip olmanız gerekiyor ifadelerini kullandı. Diğer yandan golcü arayışına devam eden siyah beyazlar gündeme aldığı yıldız oyuncu Diego Costa için 2 yıllık resmi teklif yaptı. Siyah beyazların toplam 4 milyon euroluk bir teklif yaptığı gelen bilgiler arasında ilk konuşmalarda arada çok büyük fark olduğu söyleniyordu. Beşiktaş yönetimi 2 yıllık 4 milyon euroluk bir teklifte bulunduğu görüşmeler devam ediyor ifadeleri kullanıldı. Öte yandan siyah beyazlar kazanılan şampiyonlukta büyük pay sahibi olan Raşit Ghezzal'ı takımda tutmak için Leicester City ile görüşmeleri devam ettirirken olumsuz duruma karşın alternatifleri belirledi. Siyah beyazlar Leicester'ı ikna edememesi halinde rotasını Napoli forması giyen Cezayirli yıldız Adam Ounas'a çevirecek. Kartal'ın son gözdesi geçen sezon Cagliari ve Crotone'de kiralık forma giyen Cezayirli yıldız Adam Ounas. Ounas hakkında her tarafta yeni söylentiler çıkıyor. Napoli ile Haziran 2021'de kontratı bitecek olan milli yıldız birçok kulübün tercihi konumunda. Cezayir basını Beşiktaş kulübünün Ghezzal'ın bonservisini almayı başaramazsa boşluğunu vatandaşı Adam Ounas ile doldurmayı hedeflediğini yazdı. Bu sezon Serie A'da sadece 16 maçta görev yapan ve 4 gol 3 asistle oynayan Ounas çok yönlü bir kanat oyuncusu olarak dikkat çekiyor. 24 yaşındaki Cezayirli yıldız profesyonel kulüp kariyerinde 144 resmi maçta forma giydi. Bu periyotta rakip fileleri 24 kez havalandıran Ounas, Adam Ounas 16'da asist yaparken toplam 40 gole direkt katkı sağladı. Öte yandan Beşiktaş için İtalyan basından bir iddia geldi. Haberde Beşiktaş'ın Roma'dan ayrılma ihtimali bulunan Davide Santon için devreye girdiği yazıldı. Mourinho'nun kadroda düşünmediği futbolcunun sözleşmesini feshedebileceği, bu nedenle de kulüplerin transfer listesine girdiği yazıldı. 30 yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri 2 milyon euro. Santon geçtiğimiz sezon 11 maçta görev aldı ve bir asistlik performans gösterdi. Diğer yandan Portekizli yıldız sezonu kiralık olarak tamamladığı kulübü Sporting'den ayrılacak gibi duruyor. Portekiz ekibinin teklifi Inter tarafından düşük bulundu. Portekiz basının haberine göre Portekiz kulübünün planlarında Inter'e daha yüksek bir teklif yapmak yok. Inter kulübü orta saha oyuncusunun menajeri Federico'ya Joao Mario'yu 7,5 milyon euro karşılığında serbest bırakmak istediğini bildirdi. Ayrıca bu rakamın altına düşmeyeceğinin de altı çizildi. Ancak Sporting tarafından sunulan teklif 4 milyon euroluk sabit bir miktar artı 1,5 milyon euroluk bonus. Sporting de bu teklifin üzerine çıkılmaması konusunda ısrarcı. Haberde bu nedenle 28 yaşındaki orta saha oyuncusunun Spartak Moskova, Beşiktaş, Nice ve Villarreal gibi takımları değerlendireceği iddia edildi. Evet arkadaşlar, Beşiktaş gündemini değerlendirdik. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle, beni dinlediğiniz için teşekkür